Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Uygun fiyatlı villa istiyorsunuz. Ben de uygun fiyatlı bir villanın tanıtımı için geldim. Fiyatını baştan söylüyorum. üç artı bir yedi yüz elli bin T L arkadaşlar. Toplamda dört tane villamız var bu blokta. üç tane bloktan oluşuyor. Her blokta dört tane villamız var. Biz iş karşılığı alınan bir villayı tanıtacağız. Fiyatları diğerlerinden biraz daha uygun. Giriş bu şekilde arkadaşlar. dört villanın da girişi aynı yerden. Tamamını gösterelim evin. Her tarafını en ince ayrıntısına kadar söyleyelim. Ona göre değerlendirin arkadaşlar. Buradan da arka tarafa yürümek zorundayız. Ayrı bir girişimiz yok. Yani bu yolu kullanacak her iki villada. Ön taraftaki ve arka taraftaki villada. Ve bu duvardan itibaren başlayan arsa ya da bahçe payı diyelim bize ait arkadaşlar. Kullanımı da bize ait. Oradaki duvara kadar olan kısım, yani köşede kalan kısım komple bizim kullanımımıza ayrılmış bir bölge. En son bir dış boyası da yapılacak. Bazı yerlerde rötuşlar gerekiyor. Onlardan sonra teslim edilecek. Buraya bir incir ağacı dikilmiş ama yani bence incir ağacı evin önünde çok da iyi olmuyor. Çünkü incir ağacı çok böyle e, su gibi bir şey. Yani bir yer bulduğunda yürüyebilen bir ağaç kökü evin salonunun ortasından bir anda incir ağacı çıkabilir yani. Bence evin önünde çok yakın bölgelere dikilmemesi gereken bir ağaç. Burada bir de ceviz ağacı dikilmiş. Artık ağaçları da söylüyoruz tek tek. Güzel. Köşe konumda. Fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. yedi yüz elli bin T L. Burası yedi yüz elli bin T L pazarlığı mevcut. Dediğim gibi iş karşılığı alındığı için diğerlerinden daha uygun. Giriş kısmımız bir basamak yükseltilmiş. İstenirse burası camla kapatılabilir. Ana giriş kapımız salona açılıyor. Böyle bir salonumuz var. Bu köşe mutfak için bırakılmış. Şimdi buraya mutfak neden konulmadı? Onu da açıklayayım. İstenirse isteğe göre şuraya kadar genişletilebilir bir salonumuz var. Yani şuraya kadar alınabilir bir salonumuz var. Onun için mutfak konulmadı. Eğer alacak kişi isterse mutfağı komple buraya kadar uzatacağız arkadaşlar. O yüzden mutfak takılmadı. İsteğe göre şekillenebilecek. Tabii bunu herkes ister. Neden istemesinler? Dediğim gibi ana giriş kapımız salona açılıyor. Kullanışlı bir salonumuz var. Fiyatına göre gayet ideal arkadaşlar. Gerçekten hani bu fiyatlara yer bulamıyoruz. Siz de biliyorsunuz bundan üç ay dört ay önceki paylaştığımız villalarla fiyatları karşılaştırıyorsunuz. Biz de karşılaştırıyoruz. O videoların hiçbirini silmiyoruz biz. Siz görün diye. Ama fiyatlar bu şekilde artıyor artık. Buna e, ne derseniz deyin. Enflasyon deyin, pazar payı deyin, artık arz talep meselesi deyin, ne derseniz deyin ama gerçek olan bir şey var. Fiyatlar artıyor. Dediğim gibi hızlı davranan kazanacaktır. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş.
Kuşadası çekimlerimiz de var. Mesela Kuşadası'ndaki villalar da gayet ideal. Ama fiyatlar emin olun aynı. Hiçbir farkı yok. Orta katta da iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenin hemen karşısında. Elektrik olmadığı için çok aydınlık da gözükür mü bilmiyorum ama geniş bir, hatta geniş ve uzun bir banyo lavabo var. Duşakabin oraya gelecek. Makine için burası ayrılmış, düşünülmüş. Gayet güzel. Kapılar mat beyaz. Pencereler antrasit gri. Hemen onun yanında bir odamız daha var arkadaşlar. Bu oda gayet kullanışlı. Hemen hemen Didim'deki metrekarelere eşdeğer. Genelde artık oda metrekareleri bu. Çok geniş metrekareler istiyorsanız daha geniş evlere bakıp fiyatları da, yani fiyat aralığınızı da daha yukarıya çekmeniz gerekiyor. Gayet güzel, geniş bir odamız var. Buradan balkona çıkış var. Aynı zamanda diğer odadan da var. Oradan gösterelim balkonu. Burada da bir odamız var. Oraya gömme dolap yapılabilir istenirse. Şuraya kadar getirilebilir. Az önce bir tane villaya baktım. Çok güzel bir dolap yapılmış. Böyle L şeklinde giyinme kabini gibi çok şık olmuş. Buraya olmaz ama diğer yerlerde olabilir. Onun da çekimini pazartesi günü yapacağım arkadaşlar. Pazartesi günü onu da izleyebileceksiniz. Zor açıldı. Burada da balkon var. Balkondan denizi görüyor. Bunu telefondan görmeniz çok zor. Şimdi burası arsa. Ee, yani ilerleyen zamanda olur mu? Olacaktır illaki. Kimse malını böyle bırakmaz. Yani şimdi olmazsa on yıl sonra, on yıl olmazsa yirmi yıl sonra bir şekilde yapılacak arkadaşlar. Sonuçta özel mülk. Ama şöyle bir şey var. Yapıldıktan sonra üç metre daha çekeceği için onların da bir bahçe payı olacak. Şöyle gösterirsen Hakan mesela bak diğer villayı. Öyle bir bahçe payı olacak. Yani dip dibe bir ev görmeyeceksiniz burada. Gayet o da avantajlı. Sonuçta fiyat olarak uygun. Bahçeniz var. E, ayağınız toprağa değiyor. Müstakil girişli. En üst katta da bir tane banyo lavabomuz ve bir de odamız var. Merdivenin karşısında banyo lavabo. Burası da kullanışlı. Hoş. İdeal.
Ve burası da arkadaşlar bu villanın, hatta villa demeyelim, müstakil evin diyelim. Çünkü villa deyince aklıma tamamen müstakil şatafatlı şeyler geliyor. Tanıtımlarımızda var villalar. Müstakil ev diyelim. En geniş odası burası. Buradan terasa çıkışımız da var. Gayet güzel, hoş. Doğalgaz tesisatı hazır. Bunu daha önce söyledim mi bilmiyorum ama güzel bir oda. Ve terasımız var. Şimdi şurası cadde. Karşı taraf Sağtur. Büyük Anadolu Otel'in olduğu yer. Oradan denize girebiliyorsunuz. Göstermiştik daha önceki tanıtımlarımızda da oranın çekimleri var. İzleyebilirsiniz. Şurada birkaç tane ev tanıttık. Şurada tanıttık. Şu karşıdakilerden tanıttık. Yani burada satılık çokça mülk var arkadaşlar. Böyle geniş bir de terasımız var. Üstünü kapatabiliyorsunuz isterseniz. Bu taraf sit alanı. Yani imara açık değil. Ee, yarısı sit alanı, yarısı arsa ama imara açık değil. Bu yüzden oraya çok da bir şey yapılır mı? İlerleyen zamanda açılacaktır illaki. Çünkü dolmaya başladı her yer. Güzel bir yer tanıttık. yedi yüz elli bin T L fiyatını söylüyorum. Bazılarının açıklama kısmına yazıyorum. Yine açıklama kısmında yazacağım ama şimdiden de söylüyorum arkadaşlar. yedi yüz elli bin T L müstakil girişli. dört tane blok var. Arka cephe, köşe bizimki. Bahçeniz var kendinize ait kullanabileceğiniz. Buradan maksimum Mavişehir'e üç kilometre. Altınkuma'da beş var mıdır Hakan? beş kilometre rahatlıkla vardır. Hatta altı da vardır arkadaşlar. Çünkü e, yani bazı arkadaşlar metrekareyi söylerken size YouTube'da ya da işte diğer sosyal medyalarda görüyorum. Kuş bakışı söylüyorlar. E, hiçbirimiz kuş değiliz, uçamıyoruz. Yoldan gitmemiz gerekiyor yürüyerek ya da araçla. Altınkum'a çok yakın değil arkadaşlar gördüğünüz yerler. Tam konum isteyin gelirken. E, çünkü bir abimiz geldi. Altınkum'a üç yüz metre mesafede e, ev bulmuş. <laughs> Onun için geldi. üç yüz metre mesafedeki yer dört kilometre uzakta çıktı. E, yani böyle şeyler de olabiliyor. Gelirken seçenekler dahilinde araştırarak gelin arkadaşlar. Güzel bir yer tanıttım. Karşı taraf deniz manzarası. Yani bunu görebilirsiniz ama telefonda görmeniz çok zor. Henüz öyle bir kaliteli telefon çıktığını zannetmiyorum.
Çıkmış. Gözüküyor.
Gözüküyor mu? O zaman kaliteli mal kullanıyoruz. Bu arada ekipmanları da sürekli yeniliyoruz. Yani sürekli yeni yeni şeyler alıyoruz YouTube kanalı için. Artık on bin aboneye yaklaştık arkadaşlar. dokuz bin dört yüzdeyiz. Son altı yüz kişi kaldı on bin aboneye özel. on bin aboneye özel de bir şeyler yaparız artık. üç milyon izlenmeyi de geçtik. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Yorum kısmında özgün olabilirsiniz. Ev hakkında düşündüklerinizi yazabilirsiniz rahatlıkla. Ama Şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Fiyatı belirleyen kişi ya da kurum biz değiliz. Emlakçılar değil. Biz sadece tanıtım yapıyoruz. Bunu baz alarak, bunu düşünerek yorum yaparsanız hiçbir yorumunuzu kaldırmam ama bize yapılan hakaretli yorumları kaldırıyorum. Çünkü fiyatları biz arttırıyormuşuz gibi söyleniyor. Bizim bir suçumuz yok. Güzel bir evde kendinize iyi bakın.